Merhaba arkadaşlar, bugün size tatilde okuduğum kitabı anlatacağım. Galata'nın Tembel Martısı. Ee, yazılı Behiç Ak. Hülya babası Rafet Bey, annesi Sevgi Hanım ve abisi Emre ile Galata Kulesi'ni gören bir evde yaşar. Abisi Emre teknolojiyi, Hülya ise hayvanları, özellikle kuşları sever. Rafet Bey ise fen öğretmeni, e, Sevgi Hanım ise veteriner. Galata Kulesi neden, tadilat nedeniyle perdeyle e, çevrilince Hülya kulenin kovuklarındaki yavru kuşları için endişelenir. Hülya ailesinin ve Çiçekçi Oktay'ın e, besleyip tembelleştirdiği Martı Murteza'nın yardımıyla ta, e, tam zamanında perdenin e, kaldırmasını sağlar e, ve yavru kuşları kurtarır. Bu olayın ardından Oktay Bey ortadan kaybolur. Ancak Hülya onu bulur ve Mürteza'yı kıskanan martılar onun Oktay Bey'e saldırarak onu kaçırdığını öğrenir. Hülya ve abisi Emre bir makineyle Mürteza'nın yeniden uçmasını sağlar. Mürteza